Ebu Suud Efendi Hazretleri sevenlerine yaptıkları nasihatlerde buyurdular ki: İlim için Hazreti Ali kerremallahu veçheh buyuruyorlar ki, bana dinimize ait bir harf, kelime, bir mesele öğretenin kölesi olurum. Bu kadar büyük bir hak var. Dolayısıyla hocanın hakkı anne baba hakkından önde olmasının sebebi budur. Evet, ilk mürşidimiz anne babamızdır. Kelime-i şehadeti, namazı, temel bilgileri öğretirler ama ondan sonraki hayatında bir insan eğer bir mürşid-i kâmile, bir ehli sünnet aliminin eline düşmezse Allah korusun çok zor olur. Çünkü Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de mealen buyuruyor ki: Ey iman edenler! Allah'a ve peygamberine iman edin. Hem iman edenlere hitap ediyor, hem de Allah'a ve peygamberine iman edin diyor. Bu anne ve babanızdan aldığınız dini terbiye, bilgi size yetmez. Ondan sonra bir hocanın önünde veyahut da eserleriyle tekrar dininizi ve imanınızı güçlendirin, öğrenin demektir. Büyüklerimiz buyurmuşlardı ki, kişi sevdiğiyle beraberdir diye çok müjdeler var. İnşallah dünyada beraber olduğumuz gibi cennette de hep beraber oluruz. İnsanın şerefi, üstünlüğü, meziyeti, kıymeti ilim sahibi ve edepli olmasıdır. Çok zengin, çok etiket sahibi olması, çok meşhur olması veyahut da filancanın oğlu olması değildir. Allahü Teala'nın indinde insanın kıymeti ilim sahibi olması ve edep sahibi olmasıdır. Edep haddini, sınırını bilmektir. İş yerinde, evlilikte, cemiyette, her yerde herkesin bir sınırı vardır. O sınır içerisinde kalmak kaydıyla dünya cennet olur. Bütün sıkıntılar, üzüntüler, kavgalar hep sınır tecavüzünden olmaktadır. İşte bu sınır ilimdir. Dinini öğrenmeyen ne sınır ne sınırsızlık tanır. Önce iman, ondan sonra ilim. Çünkü bütün ibadetler ilme bağlıdır. Kitap okumak, dinini öğrenmek şarttır. Ve Cenab-ı Peygamber aleyhisselâtü vesselam bir hadis-i şerifte buyuruyorlar ki, ilmin rütbesi, derecesi bütün rütbelerin en yücesidir. Yine bir hadis-i şerifte Cenab-ı Peygamber aleyhisselâtü vesselam buyuruyorlar ki, bir alimin ölümü âlemin ölümü gibidir. Yani bir alim vefat ederse bütün alem, bütün insanlar ölmüş gibi olur. Ehli sünnet itikadını yaymak, anlatmak için gidenlerin ayaklarının altına melekler kanatlarını döşerler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki, bir talebe dinine ait bir mesele öğrenmek için evinden çıksa, hocasının evine kadar yürüse, bu şerefli kul benim üzerime bassın diye melekler kanatlarını bunun ayaklarının altına döşer. Havadaki bütün kuşlar, karadaki bütün hayvanlar, denizdeki bütün balıklar bu kul için istiğfar ederler. Bunu affet diye dua ederler. Bu öğrenmek için gidene verilen ecirdir. Ya öğretmek için giderse, bir kişiye bir kitap vermek için yola çıkanın yol boyunca alacağı ecir ve sevap öğrenmek için gidenden daha fazladır. Gerek bizzat giderek, gitmese de sebep olarak her ne şekilde olursa olsun iştirak eden bu sevaba kavuşur. Sadaka için verilen para, Allah yolunda gaza için verilen paranın kıymeti yanında hiç kalır. Gaza için harcanan para ise emr-i maruf için harcanan para yanında hiç kalır. Birine ehli sünnet itikadını anlatan bir kitap vermek veya anlatmak, yazmak emr-i maruftur.